Herkese selam. Bu bölümümüzdeki misafir bitkimiz guzmanya. Guzmanya bitkisi tam bir güneylidir. Biliyoruz güneyli bitkiler genellikle ülkemizle arasını çok iyi tutamayan bitkilerdendir. Örnek vermek gerekirse en yakın örneğimiz orkidedir. Geçen bölümlerimizde de anlattık orkidenin ülkemizdeki mutsuzluğunu. Guzmanya da ülkemizde mutsuz bir bitkidir. Mutsuz olarak söylüyorum çünkü ciddi anlamda aradığını bulamıyor ülkemizde. Çünkü iklimsel şartlar, hava şartları, rakım, her şeyi ortaya koyduğumuzda kendi aradığını bulamıyor. Tamamen güney ülkesinde sıcak, nem, sıcak, nem, yağmur. Tabii hal böyle olduğu zaman parklarda, bahçelerde, ormanlarda, yeşil alanlarda kendi başına biten bitkilerin arasında gelen bir bitkimizdir guzmanya. Biz yaptığımız yanlışların anası şudur. Çünkü satarken kimse bize bunu nereden sulayacaksınız, nasıl yapacaksınız diye sormuyor genel anlamda. Hani biz de sormayabiliyoruz ama ben genelde birebir eğer müşterimle ilgileniyorsam ben çok fazla soru sorarım. Çünkü maksat satmak değil, müşterinin de rahat bir şekilde o bitkiye bakabilmesidir. Mesela öncelikle ana sorunumuz şudur. Bu bitki direkt olarak kökünden sulanmayı pek sevmez. Bunu herkes bilmeyebilir. Çiçekçi arkadaşlarımız, seracı arkadaşlarımız, üretici abilerimiz bunu bilir. Ama gövdeden buna haftada yarımşar çay bardağı su verirsek, şu ölçü, yavaşça bu gövdeye verirsek kendi emilimini ve ihtiyacını bitki zaten kendisi görecektir. Ya da altına şöyle 2 santim genişliğinde, derinliğinde bir tabak koyarsak, tabağa oturttuk. Tabağa direkt sulama yapalım. Tabağın dibinden de alabilir. Kendi suyunu devire eden bir bitkidir guzmanya. Onun haricinde çok sıcağı sever. Kış ayları için konuşuyorum bunu. Yaz aylarında da gün ışığından bile imtina edeceksiniz. Yani uzak tutmaya çalışacaksınız. Biraz sürprizli ve biraz böyle kumarvari bir bitkidir. Çok fazla mutlu edemediğiniz zaman da şaşırmayın. İstediğiniz kadar bakın edin. Olmayabiliyor. Bu birazcık şans bitkisidir. Yani hani tuttu ya da tutmadı. Hani ortası maalesef olmuyor. Zaten bitki mutsuzluğunu size her zaman sessizce gösterir. Yapraklarından, çiçeklerinden. Sadece bu ana doneleri yaparsanız eğer siz de kendinizi içinizi rahatlatmış olursunuz. Bitkiyi de rahatlatmış olursunuz. Toprak değişimini biz senede bir veriyoruz bu bitki için. Çok kökünü kazımadan var olan toprağın üzerine birazcık daha yeni toprakla diplerini şişleme yaparak, şöyle şu şekilde şişleme derken eski bir kaşık, çatal, bıçak, metal bir şeyle şöyle dibini, köklerini havalandıracaksınız. Bunu haftada bir de yapabilirsiniz, 15 günde bir de yapabilirsiniz. Ama aşırı sudan, köke yapılan aşırı sudan imtina edeceğiz. Gövdeden sulama yapacağız. Her bitki gibi 21 derece ve üzerinde muhafaza edeceğiz. Yaz aylarında da direkt güneşi bırakın, gün ışığından bile korumaya çalışacağız. Bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize ve bitkilerinize çok iyi bakmayı unutmayın.